Şimdi aynısını Filistin'de yapmıyorlar mı? Gençler, şunu unutmayın. Bu Batılılar, bunların kafası hep aynı kafa. Bunlar soykırımcıdır. Bunlar Müslümanı gördüğü zaman karşılarına insanı değil, kanı emecek bir yaratılmışı görürler. Gazze'de şu anda aynısını yapmıyorlar mı? Topraklarından sürüyorlar değil mi? Yurtlarından sürüyorlar değil mi? Onun için Aliye ne diyor? Ben diyor batıya giderken boynu eğik gitmiyorum. Çünkü benim tarihimde soykırım yok. Ama batının tarihinde soykırım var. Bunların medeniyetinin tarihinde soykırım var. Bugün Gazze'de, dün Gazze'de bir doktorun açıklaması var değil mi? Çocuklar dizmiş böyle bombaların altında katledilen çocukları. Aliye diyor ki, gençler sakın diyor şunu unutmayın. Neyi unutmayın diyor? Soykırımı sakın unutmayın. Çünkü soykırımı unutursanız soykırım çabuk tekrarlanır diyor. Biz de Bosna'nın Avrupa'nın ortasındaki soykırımları, Filistin'deki soykırımları, Batı'nın bu topraklar üzerinde, bu yeryüzünde uygulamış olduğu bütün soykırımları, dünyada insanlığın vicdanı olan bu milletin çocukları olarak unutmayacağız. İsrail 8 milyonluk bir devlet. Amerika Devlet Başkanı koşa koşa niye geldi? O soykırımın ortağı olmaya geldi. Çocuklar, gençler, yüreğiniz acıdı mı? Acıdı değil mi? O çocukları gördükçe. Ama onlar o çocuklarının kanları üzerinde evet kutlamaya geldiler. Şunu bilsinler ki bizim inandığımız Allah zalimin zulmünü bir gün mutlaka başına yıkar, belki mühlet verir ama mutlaka o kanın içerisinde onlar boğulacaklar. Mutlaka boğulacaklar. Mutlaka boğulacaklar. Çünkü artık yaptıkları karşısında arş titriyor. O çocuklar, anneler, babalar, bombalar, hastaneler. İnsanın yapma ihtimali olmayacak şeyleri güya sözüm ona batı dedikleri, güya sözüm ona medeni dedikleri medeniyetten nasibi almamış yamyamlar tarafından Gazze'de katil yüzlerini teker teker görüyoruz.
O zaman bize düşen ne var? Onların bu yüzlerini görerek biz olduğumuzu ve şuna inanarak biz yoksak yeryüzünde adalet yok, vicdan yok, merhamet yok. Biz olacağız, yeryüzüne adalet gelecek, vicdan gelecek, merhamet gelecek diye gençler sizler olacaksınız. Var mısınız? İşte Aliya'yı böyle okuyun. Size kitaplar dağıtılacak. Onun hayatını böyle okuyun. Bizim hayatımızı böyle okuyun. Dünyada ses çıkıyor mu? Bir tek Türkiye. Türkiye'den başka ses yok. Demek ki biz yoksak bu insanların sahibi de yok. Gazze'ye gittim bir gün. Size de anlatayım. Biz Gazze ile kardeş belediyeyiz. Gazze'ye gittik. Bizi tam 12 saat kapıda beklettiler. Sonra heyetimizi değil de heyetimiz içerisinde kura çekerek 3 kişinin geçişine izin verdiler. 3 kişiden bir tanesi de bendim. Tabii Gazze'ye girdiğiniz zaman her taraf virane olmuş, yıkılmış, evler yıkılmış, binalar yıkılmış. Sürekli silah sesleri. Sabahleyin Gazze Devlet Başkanı, o zaman İsmail Haniye'ydi, bizi sabahleyin evinde kahvaltıya çağırdı. Tabii evi devlet başkanı deyince böyle bir lüks ev falan aklınıza gelmesin. Bir mülteci kampındaki bir pirketli bir ev. Kahvaltıda İsmail Haniye'ye bir soru sordum. Dedim ki benim hayatım kahrolsun İsrail mitingleri yaparak geçti. Ben bile artık nereye kadar diye soruyorum. Sizin çocuklarınız, sizin gençleriniz demiyorlar mı daha nereye kadar? İsmail Haniye bana dedi ki, hayır dedi. Her Filistinli bilir ki bu bize emanet olan El-Aksa özgür olacak ve biz Mescid-i Aksa'da bir gün mutlaka namaz kılacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz, saygılar sunuyorum.